Çok değerli halkımız, malumunuz Türkiye Cumhuriyeti maalesef son dönemlerde istibdat dönemi yaşamaktadır. Dün akşam saatlerinde Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edilerek başlanan süreç ki iptal edilecek bir diploması bile olmayanlar Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal etmişler. Bugün de Şafak operasyonuyla başta Büyükşehir Belediye Başkanımızla pazar günü yapacağımız ön seçimde Cumhurbaşkanı adayımız olan Sayın Ekrem İmamoğlu, iki belediye başkanımız onun yanında ve yüzü aşkın yol arkadaşımız, Cumhuriyet sevdalısı dostlarımız gözaltına alınmıştır. Halkın iradesi resmen gasp edilmiştir. Biz bu olayı kesinlikle tasvip etmediğimiz gibi artık bu olay ne İmamoğlu'nun olayı ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin olayı değildir. Bu olay artık Türkiye Cumhuriyeti'nin var olma olayıdır. Bu tüm halkın iradesinin gasp edildiği olaya son derece karşıyız ve buradan da tüm Türkiye'ye mesaj veriyoruz. Bizi hapishanelerle, parmaklıklar arkasıyla asla korkutamazsınız. Cumhuriyet sevdalısı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri olan bizler canımızı feda ederek kurduğumuz bu vatanı özgürlüğümüzü feda ederek korumaktan asla kaçınmayız. Gerekirse canımızı vermeye de hazırız. Her bireyimiz, Cumhuriyet sevdalısı her dostumuzu bu çatıya bekliyoruz. Bu direnişe bekliyoruz. Bizi korkutamayacaklar, bizi yıldıramayacaklar ve bugün itibariyle, bu dakika itibariyle Denizli örgüt olarak aldığımız kararla burada 4 gün boyunca Sayın İmamoğlu'nun gözaltı süresince demokrasi nöbeti tutmaya tüm vatandaşlarımızı ve partilerimizi davet ediyoruz. Tekrar söylüyorum. Olay İmamoğlu veya Cumhuriyet Halk Partisi olayı değil, olay tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin bir olayı. Yaptıkları bu kötü zihniyetlerinin düşüncesi olan, kötü düşüncelerinin ürünü olan olayda gördük ki ülkemiz bugün itibariyle tüm dünyada puan kaybetmiş, demokrasimiz büyük bir kara leke ve büyük bir yara almıştır. Dövizin durumu ortadadır. Borsa çökmüştür. Ekonomiye yazıktır. Zaten açlık ve sefaletle uğraşan bu zengin toprakların aç insanları olan bizler açlık ve sefaletlere uğraşırken hükümet, saray kendi iktidarını sürdürmek adına hiçbir şeyi düşünmemektedir. Ömrünün bittiğinin farkındadır. İktidarı bırakacağının farkındadır. Bunlar son manevralardır. Ama ne yaparsa yapsın <coughs> yolcudur Abbas, bağlasan durmaz diyor.
Mustafa Kemal'in
Buyurun arkadaşlar.
Askerleriyiz.